Ve bu sır şöyle inkişaf etti. Şimdi bu sır yavaş yavaş açılıyor. Dikkat edin, gül gibi. Önce bir şey söyledi Üstad, onu biraz daha açtı. Şimdi biraz daha açacak. Nasıl zikir dairesinde bir mescitte veyahut hatme-i Nakşiye'de bir mescitte birbiriyle alakadar heyeti mecmuada nurani bir vaziyet hissediliyor. Şimdi şöyle e, tahayyül edin. Bu tahayyül çok önemli. Üstad bunu aslında bu tahayyülü bize Mesnevi Nuriye'de namaz için yaptırmıştı. Şöyle demişti Bediuzzaman Hazretleri, siz namaza dururken, namaza niyet ederken şunu tahayyül edin demişti üstadımız bize. Ben tek başıma namaza durmuyorum. Benimle beraber kıbleye yönelmiş olan binler Müslümanlarla beraber namaza duruyorum. Bu da yeterli değil. Tahayyüle ekleyin şunu da. Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem'den bugüne kadar kıbleye yönelmiş olan bütün müminlerle beraber Efendimizin arkasında namaza duruyorum. Şimdi Efendimizin tesbihatlarını yapıyoruz ya. Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellemin velayetini düşünün. Zamanla sınırlı bir velayet değil. Efendimizin velayeti de e, la zamani, la mekani bir velayet. Dolayısıyla biz diyelim ki tesbihat yapıyoruz. O tesbihat da diyor Bediuzzaman Hazretleri birbiriyle alakadar e, heyeti mecmuanın içerisinde kendimizi görüyoruz. Bunu Nakşi hatmesi üzerinden benzetiyor Üstad. Düşünün bir e, hatme-i Nakşiye, bir mescidi düşünün. İçerisinde hatme-i Nakşiye toplanmış, beraber evrad-ı ezkar yapıyorlar. O mescidin içerisinde o heyet hep birbiriyle alakadar. Bunu tasavvur edebiliyorsunuz. Aynı şekilde yeryüzü bir mescittir diyordu ya Bediuzzaman Hazretleri. Yeryüzü bir mescit, Mekke bir mihrap, Medine bir minber. Yeryüzü mescidinde Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellemin serzakirliğinde namazı öyle kıldık. Efendimizin imametinde kıldık. İki kaşımızın arasında Kabe'yi tasavvur ederek, kendimizi Efendimizin arkasında namaza duruyor olarak tahayyül ederek, bütün zamanlarda, bütün mekanlarda kıbleye yönelmiş olan müminlerin arasında kendimizi hissederek namaza durduk. Sonra namaz bitti, tesbihata geçtik. Serzakir Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem. Kalbi hüşyar olan, kalbi diri olan, hayattar olan birisi bunu hisseder diyor Bediuzzaman Hazretleri. Namazda Sübhanallah, Sübhanallah, Sübhanallah derken, tesbihi çekerken o daire-i zikrin reisi olan Zat-ı Ali, Zat-ı Ahmediye Aleyhissalatu Vesselam'ın muvacehesinde hisseder kendini.
Muvacehe çok sırlı bir kelimedir. Muvacehe, yüz yüze olmak demek, biliyor musunuz muvacehe? Vecih vecihe, cemal cemale olmak demek. Çok çok önemli. Tasavvufta da, tasavvufta da çok önemli bir kavramdır muvacehe. Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellemin selamlandığı pencereye de muvacehe penceresi deniliyor Mescid-i Nebevi'de. Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellemin yüzü kıbleye dönük. Düşünün, Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellemin hücresini düşünün, kabri şerifini düşünün. Yüzü kıbleye dönük, muvacehe penceresi var. Siz de o pencereye geliyorsunuz ve Efendimizle yüz yüze onu selamlıyorsunuz. Ona da muvacehe penceresi deniliyor. Hatta türbelerdeki velilerin selamlandığı pencereye de muvacehe penceresi denilir. Yüz yüze olmak demek muvacehe. Aslında tesbihatın ne ifade ettiğini bir kelimeyle ifade edecek olsak o bir muvacehedir. Namazdan sonra biz Sübhanallah, Sübhanallah, Sübhanallah dedik. Ya da e, Sübhaneke ya Allah, Tealeyte ya Rahman, ecirna minennar bi affike ya Rahman dedik. Bütün bunları söylerken bir daire-i zikrin içerisine giriyoruz. Ve o daire-i zikrin serzakiri Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem, onun muvacehesinde bulunuyoruz tesbihatı yaparken. Tesbih eden yüz milyon insanlarla beraber de manen tesbih çekiyoruz kendimizi o, o zikir dairesinin, o zikir halkasının içerisinde manen hisseder diyor Bediuzzaman Hazretleri. Bakın, manen hisseder. Allah hissettirsin. Tesbih elinde yüz milyon adam tesbih çektiklerini manen hisseder. Ve o azamet ve ulviyetle Sübhanallah, Sübhanallah. Bakın ne katıyor bu bizim tesbihimize? Azamet katıyor, ulviyet katıyor. Sonra o serzakirin, yani Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellemin emri maneviyesiyle elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah demeye başlar. Manevi emriyle bakın. Sübhan, hep öyle değil mi? Biz onu taklit ederek söylüyoruz bunları. Ona ittibaen söylüyoruz. Onun muvacehesinde söylüyoruz. O elhamdülillah dediği anda biz de elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah. O Allahu Ekber dediği anda biz de Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ve halkayı zikrin en geniş dairesinde bulunuyoruz. Şöyle düşünün, diyelim ki siz bir ehli tarikin halkayı zikrinde olsanız o halkayı zikrin dairesinde bulunursunuz. Ama Efendimizin velayetinin halkayı zikrinde bulunduğunuzda halkayı zikrin en geniş dairesinde yer almış oluyorsunuz.
Ve Hatmi-i Ahmediye diyor üstadımız buna. Hatmi-i Ahmediye sallallahu teala aleyhi ve sellem. Öyle bir oturum, öyle bir zikir halkası ve yüz milyon müritlerle beraber elhamdülillah, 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 Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber azamet katıyor çektiğiniz tesbihe. Ve e, değerli dostlar, öyle iştirak ediyoruz işte biz tesbihata. E, hakeza, hakeza Allahu Ekberleri de öyle söylüyoruz. Onları tamamladıktan sonra La ilahe illallah, La ilahe illallah, La ilahe illallah. Tarikat-ı Ahmediye Aleyhisselatu Vesselam'ın halkayı zikrinde hatme-i kübrasında o sabık manasıyla, yani anlattığımız şekliyle ihvan-ı tarikati nazara alıyorsunuz. Efendimizin yolunun kardeşliklerini nazara alıyorsunuz ve Efendimiz o zikrin serzakiri, onun yine ona müteveccih olarak yine onun müvacehesinde ne diyorsunuz bu sefer? Elf elfi salatin ve elf elfi salamin aleyke ya Resulallah diyorsunuz. Bu elf elfi salatinleri niye söylüyorsunuz? Kendiniz çünkü onun halkayı zikrindesiniz. Onun halkayı zikrinde olduğunuzun idrakiyle Efendimiz'e müteveccih olup elf elfi salatin ve elf elfi salamin aleyke ya Habiballah diyorsunuz. Üstad diyor ki ben bunu böyle hissettim, hayalen de gördüm diyor Üstad. Ben bunu böyle hissettim, hayalen gördüm. İşte biz de bunu böyle hissedip hayalen göreceğiz. Demek tesbihat-ı salatiyenin çok ehemmiyeti var. Namaz tesbihatının çok ehemmiyeti var. Yani öyle tembellik gösterilecek bir mesele değil diyor Bediuzzaman Hazretleri.